Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Biz şimdi ayıptır söylemesi Ürgüp'ten çıktık, Alanya'ya geldik. Şuradan bahsediyorum. 472.3 kilometreyi ortalama olarak 5.2 litre yakıt yakarak geldiğimizi söylüyor. Şuradan da yine onu teyit edecek olursak içindeki yakıtla 203 kilometre, ortalama yakıt tüketimi 5.2 litre, 472.3 kilometreyi kat ettin diyor. Bunu yaparken 5 saat 27 dakika arabayı kullandım ve 87 kilometre ortalama hızla geldin diyor. Klimamız sürekli açık, arabamız dolu. 110 kilometrenin altına pek inmedim ama yolda gelirken bir 3-4 kere durduk. O bizim ortalama hızımızı nasıl ittiyse namussuz 8.7'ye kadar da düşürdü. Dolayısıyla uzun yolda tempolu güzel bir kullanımla Econ modunda 5.2 yakaladık. Daha önce 1.6 dizel arabalarım oldu. Aynı yolu kat etmiştik. Galiba onlar da 5-5.5 arası yakıyordu. Yani uzun yolda dizel bir araba kadar yakıyor. Yalnız bu arabanın Executive Plus olduğu için, bir de birazcık yeni bir araba olduğu için jantları 17 inç, birazcık yolda çok bir yol konforu ben alamadım açık konuşmak gerekirse. Onun da bir öz eleştirisini yapmış bulunalım. Virajlara girişi güzel ama süspansiyon konforu noktasında, çukurları emme, yol bozukluklarını emme noktasında çok tatmin olmadım. Şurada da arabayı satın aldığımızdan bugüne kadar 6157.7 kilometre yol yaptın diyor. 6.7 litre ortalama yakıt tükettin diyor. Bu 4157 kilometre uzun dönem, yani satın aldığımızdan bugüne kadar geçen süre zarfında da ortalama 43 kilometre hızla arabayı kullandın diyor ki bu ortalama şehir içine denk geliyor. 95.42 saatte arabayı kullanmış oluyoruz. Yani uzun dönem yakıt tüketimi 6.7, uzun yolda 5-5.5 litre, karma kullanımda 6.7. Tamamen şehir içi kullanılırsa 10 litrenin üzerini yakacağını garanti ederim. Böylece bir video daha çekmiş, bilgilendirmiş olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar abi.